Türk Deniz Kuvvetleri'nin acil ihtiyacı olan platformları saymaya kalksak sanırım hepimiz T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi'ne hazırlayacağımız listede yer veririz. Geçtiğimiz aylarda yeni dizaynı paylaşılan ve deniz kuvvetlerimize önemli ölçüde kabiliyet artışı sağlayacak bu muhribi sizler için inceleyelim istedik. Hazırsanız başlıyoruz. Ülke savunmasının denizler itibariyle kademeli olarak karşılanması ve üstün savunma ve taarruz kabiliyetine sahip bir yüzer platform ihtiyacının giderilmesi maksadı ile milli kaynaklara dayalı bir hava savunma harbi muhribi ihtiyacı ortaya çıkmış ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın direktifiyle T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi Projesi tasarım faaliyetlerine on dört Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren Design Proje Ofisi tarafından başlanmış ve devam edilmektedir. Tam boyu yüz kırk dokuz metre, genişliği yirmi bir nokta üç metre, su çekimi beş nokta yetmiş beş metre ve deplasmanı sekiz bin üç yüz ton olacak T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi, iki adet L M iki bin beş yüz gaz türbini ve iki dizel makineden oluşacak Kodak konfigürasyonunda bir ana tahrik sistemiyle donatılacak. Kesintisiz olarak yirmi altı knot sürat yapabilecek ve yüksek deniz durumlarında görev icra edebilecek T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi'nin ön tasarımı tamamlanmış ve tasarımda yapılan değişiklikler nedeniyle yeni modelin deneyleri ise İTÜ'de gerçekleştirilmiştir. T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi'nde yeniden ayrık baca tasarımı tercih edilmiştir. Bacanın daha iyi hava alıp daha iyi soğutulabilmesi ve termal izi daha da düşürmek için çok yüzeye sahip çift baca konsepti tercih edilmiş olup bacanın hemen önünde yer alan dikdörtgen şeklindeki iki yapının ise ilave V L S'ler için tahsil edilmiş alanlar değil, havalandırma besleme bölmeleri olduğu belirtilmiştir. T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi'nde baş tarafta otuz iki hücreli, vasatta ise altmış dört hücreli olmak üzere toplam doksan altı hücreli MIDLAS V L S lançerleri yer alacaktır. doksan altı hücre kullanımı konusunda karar kesinleşmiş olması ile birlikte Strike Mode olması beklenen MIDLAS V L S'lerin kaçının quadpod kabiliyetli olacağı konusunun zamanla netleşmesi beklenmekte. Siper hava savunma füzeleri, MIDLAS üzerinde deneme atışı yapılan Hisar D R F füzesi ve gelecekte MIDLAS bünyesine eklenecek yeni füzeler şu an Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde kullanılan füzelere göre daha gelişmiş özellikler ve menziller sunacaktır. Siper Blok bir seviyesinden başlayarak daha uzun menzilli Blok iki ve balistik füze önleme kabiliyetine sahip Siper Blok üç füzelerini MIDLAS dikey atım sistemi bünyesinde hayal ettiğimizde Siper hava savunma füzeleri T F iki binin alameti farikası olacak diyebiliriz.
Bildiğimiz üzere İstif sınıfı fırkateynlerde de döner anten yapılı Cenk S A E S A radarı ve MIDLAS var. T F iki binlerde de sabit yüzeyli ÇAFRAD A E S A radar ve MIDLAS olacak. Fakat her iki gemide de Sipar ve Hisar hava savunma füzelerinin olması iki geminin hava savunma yeteneklerinin aynı olduğu ya da olacağı anlamına gelmiyor. T F iki binin İstif sınıflarına göre getireceği kabiliyet artışı ise hava resminin devamlı olarak takip edilebilecek bir sensör sistemi ve bir hava savunma mimarisine ulaşmak olacak. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var. Sabit yüzeyli A E S A radarların performansı döner anten yapılı A E S A radarlarına göre çok daha yüksek konumdadır. T F iki bin muhribinin asıl amacı bölge ve hava savunma korumasını sağlamak. Yani T F iki binin hava savunma şemsiyesi altında farklı birliklerin görev icra edebilmesini sağlamak diyebiliriz. Yeni tasarımdan anladığımız üzere gemi bünyesinden esnek görev bölmesinin çıkarılması gemi boyutlarında bu değişikliğe sebebiyet vermiş durumda. Peki esnek görev bölmesi ne işe yarıyor? Göreve göre şekillenebilen bu bölümde o görevin ihtiyaçlarına göre mühimmat ya da ekipman ya da ihtiyaç duyulan başka şeyler yer alabiliyor. Uzmanlar tarafından yapılan değerlendirmelerde ÇAFRAD bünyesinde farklı bant genişliklerinde çalışan A E S A radarlar olacağından bu radarlar arasındaki interferansın önlenmesi veya radarlarının birbirlerinin performansını etkilememesi için yapıldığı şeklinde. Yakın hava savunma olarak füze ve top sistemlerinin avantajlı olduğu farklı durumlar bulunmaktadır. Füze sistemlerinin bünyesindeki güdümlü başlıklar ile vuruş olasılıkları yüksek olsa da yoğun saldırılarda yakın hava savunma füze sistemlerinin bünyesindeki füzeler yeterli olmayabiliyor. Dolayısıyla yakın hava savunma füze sistemleri gemi bünyesinde yardımcı bir sisteme ihtiyaç duymaktadır. Phalanx ya da Gökdeniz gibi sistemlerde ise mühimmat sıkıntısı yaşanmadığından çok daha fazla angajmana girilebilmektedir. Ayrıca Gökdeniz hit to kill bir sistem değil, hedefe doğru oluşturduğu perde ile hedefe zarar veren bir sistem. Bu şartlar altında yüksek hızda üzerinize gelen füzenin kanadında ufak da olsa bir zarar oluşması füzenin yolundan sapmasına sebebiyet verebilmektedir. Yapılan dizayna bu yönden bakıldığında mevcut T F iki bin tasarımında hit to kill olarak geminin önünde Roketsan Levent ya da Aselsan Göksur, arkasında ise hedefin rotasına bünyesindeki mühimmatlar ile perde ören Gökdeniz olacak. Böylelikle gemi bünyesinde bulunan iki farklı sistem de geminin hayatta kalma olasılığını yükseltecek.
Husiler ile Kızıldeniz'de yaşanan durumlardan gördüğümüz üzere çok sayıda drone ya da asimetrik hedefe maruz kalınan senaryolarda on altı ya da otuz iki dikey atım hücresine sahip gemiler füzelerini çabuk tükettiği için görev bölgesinden ayrılmaları gerekmiştir. Fakat bu durum görev kapsamındaki koruduğunuz bölge ya da gemileri açıkta bırakmanıza sebebiyet vermektedir. Bu kapsamdan bakıldığında T F iki binde doksan altı hücreli dikey atım sistemi tercihinin ne kadar doğru olduğunu anlıyoruz. Dönemin Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir katıldığı bir programda Siper projesi hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Burada dikkat çeken kısım ise balistik füze önleme kabiliyetli Siper sürümünün iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi civarı hazır olacağı şeklindeydi. Balistik füze önleme kabiliyeti de kazanmış T F iki binleri düşündüğümüzde bölge hava savunma kabiliyetinin hakkını verebilecek diyebiliriz. iki yüz elli beş milimetreden küçük çapı ve katlanır kanatçık ve kontrol yüzeyleri sayesinde kazandığı Quad Pack özelliğiyle her bir MIDLAS hücresine dört adet Hisar D R F Blok iki füzesinin yerleştirilebileceği uzmanlar tarafından değerlendirilmekte. T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi, MIDLAS V L S'ler ile gezgin seyir füzesine ilave olarak Atmaca Blok bir Blok iki gemi savar seyir füzesi ile Siper D Blok bir Blok iki ve Blok üç, Hisar D R F Blok bir ve Blok iki güdümlü mermilerini atabileceği yine uzmanlar tarafından değerlendirilen bir diğer gelişme. T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi, ülke savunmasının denizler itibariyle kademeli olarak karşılanması amacı ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin caydırıcılığını arttırmak maksadı ile tüm dünya denizlerinde etkinlikle görev yapabilecek, hava savunma görevlerini icra edebilmek üzere tanımlanmış hava resmini tesis edebilecek, bünyesinde bulunacağı görev grubu ve görev kuvveti unsurları ile coğrafi bir sahayı her türlü tehdide karşı savunabilmek üzere uzun menzil hava savunma harbi, denizaltı savunma harbi ve su üstü harbi yapabilecek, kıyı ötesi angajman icra edebilecek ve bunların dışında savaş içi harekat görevlerini de etkinlikle icra edebilecek bir platform olarak tasarlanmıştır. Tüm bu özellikleriyle T F iki binler deniz kuvvetlerimizi mavi su donanması olma hedefine bir adım daha yaklaştıracak. Ben Kaner Kurt. Tercüman'ın YouTube kanalını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.